Ben şehitlerin kanıyım. Ben kardeşlerin canıyım. Ben vatanımın her yanıyım. Ben albayrağın salındığı Türkiye'yim. Ben Çerkezim, ben Dadaşım. Her cana zincir ile bağlı kardeşim. Ben dağa, taşa, uçan kuşa arkadaşım. Ben albayrağın salındığı Türkiye'yim. Ben İseviyim, ben Museviyim. Elinde saz, semah eden Aleviyim. Ben canlara nöbet tutan askeriyim. Ben Kürdüm, ben Türk'üm, ben Türkiye'yim. Ben askerin ayağında bot, hem göz bebeğiyim. Polisin elindeki cop, fakat merhametiyim. Ben her vicdana huzur ve adaletiyim. Ben albayrağın salındığı Türkiye'yim. Ben her nefes duasıyım dillerin. Ben kokusuyum barışa açan güllerin. Ben sevdasıyım sevgiye açılan yolların. Ben kardeş sevgisiyim tutuşan ellerin. Ben pınarıyım barış barış diye akan sellerin. Ben albayrağın salındığı Türkiye'yim. Ben albayrağın salındığı Türkiye'yim.